C S de tak tak.
Molotov. Sen attın değil mi Molotov?
Evet abi. Ha, benden başka yaramazlık yapan var abi.
Bir saniye.
Gene Rus geldi karşıya. Bir klasik.
Rus gelecek. Kim gelecek? Kick niye açmadı? Ha şimdi yeni açtı.
Gene takımda Ruslar. İnşallah problem çıkmaz. Bunlar net hile bence ya.
Başladı mı oyun?
Başladı başladı.
Geliyorum bir saniye.
F один. Дебил.
No no. Shut your mouth.
Neyse bunu sonra düzenleriz.
Два дауна.
Şu an yayın
Your mother is F one.
bir tane bir tane de double door'da var dikkat et. Yayın.
Aa, klasik bir çocuk net hile ya.
Hmm, şunda yayın var mı? Yok. Eğer yayında çok şey yaparsa şey yapacağım ya. Kapatacağım. Normal kayıt alayım.
Sorry, sorry, time out. F two. Сорян, брат.
Ya çok belliydi ya.
Patlar mı?
Çözdü çözdüm.
Adamın Faceit hesabı yok. Rus. Bakalım artık ne olacak ne olmayacak.
Alırız ya.
İnşallah.
Abi ne oluyor? Şaka mı ya?
Abi.
Yuh.
Два long, блядь, дауны тупые, сука.
Ben bir. A B gel. Bombayı al, B'ye gel abi. Koş B'ye direkt.
Идиот, идиот.
Yemedi. İki kişiler Volkan. Ben şu şeyi kapatacağım olmadı ya. Yayın da kayıda devam edeyim.
Давай, дебил, блядь, иди, блядь, убейся.
Guys, shut the fuck up.
Go, die, man.
Arkanda.
Biliyorum biliyorum.
Idiot. Fucking bot.
Seyir olacak.